Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir soru tiplemesi aslında. Hani basit, evet, buna benzer bir sürü tipte sorular çözmüşsünüzdür eminim. Ama yine de üstünden gidelim. Aşağıdakilerden hangisi çevre uzunluğu yirmi altı santimetre olan bir üçgenin kenar uzunluğu olamaz diyor. Bakın A seçeneğini değerlendirecek olursam, bakın düzgün çizemedim, şöyle yapayım. A seçeneği, farz edin ki bu iki santimetre olsun. Şimdi o zaman şuradaki yirmi dört santimetre kalacak ya diğerlerine. on iki santimetre ve on iki santimetre diye söylesem olur mu? Üçgen eşitsizliğine uyuyor mu? Uyuyor. Peki dört santimetre, bak bu da olur ha. dört santimetre dedin değil mi? Kalan yirmi ikiyi de paylaştır. on bir on bir desen bu da olur. sekiz. Kurgula hemen sekiz santimetreyi buraya yazsam sekiz çıkar, bunlar ne kaldı? on sekiz değil mi? on sekiz. dokuz santimetre burada, dokuz santimetre de burada. Üçgen eşitsizliğine uyuyor mu? Uyuyor. Peki on üç niye olmaz? Bakın burası on üç santimetre olsaydı buraya A de buraya B de. on üç santimetrenin koşulu neydi arkadaşlar? A artı B'den küçük olması lazım değil mi? Ama biz çevresini yirmi altı alacağımızda burasını on üç seçersek A B'ye de on üç kalıyor. Fakat bu eşitsizliği sağlamıyor. O yüzden doğru cevabın Denizli seçeneği olması gerekiyordu arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.